Bugün önümüzde Doç Doktor Arzu Baloğlu'nun Geri Dönüşüm Teknolojileri ve Döngüsel Ekonomi çalışması var. Bayağı kapsamlı bir kaynak.
Evet, e, bu kaynakta atık sorununa teknolojiyle, döngüsel ekonomiyle nasıl yaklaşıldığı anlatılıyor.
Biz de şimdi bu yoğun bilgiden sizin için en çarpıcı, en işe yarar noktaları çıkaracağız diyoruz.
Aynen, özellikle şeye odaklanacağız, yani atık nasıl bir kaynağa dönüşüyor ve bu işin içinde teknoloji, özellikle de veri nasıl bir rol oynuyor?
Tabii, fosil yakıtlara bağımlılık, kaynakların tükenmesi, bunlar hepimizin bildiği sorunlar.
Hı hı.
Peki bu kaynak ne gibi çözümler sunuyor? Biraz daha e, detayına girelim mi?
Bence bazı ilginç örneklerle başlasak iyi olur.
Olur ama önce sorunun ne kadar büyük olduğunu bir hatırlayalım isterseniz. Kaynakta şey diyor, üretilen gıdanın neredeyse üçte biri israf oluyormuş.
Üçte biri mi? Çok büyük rakam bu. Hem de nasıl? Yani bir nokta üç milyar ton falan. İnanılmaz bir rakam bu. Hem çevre için kötü hem de ekonomik olarak acayip bir kayıp.
İşte tam burada galiba bu döngüsel ekonomi denen şey devreye giriyor. Yani kullan at bitsin, onun yerine kullan, dönüştür, tekrar kullan gelsin.
Aynen öyle. Mantık bu.
Kaynakta çok ilginç örnekler vardı bununla ilgili. Mesela ben şeye çok şaşırdım. Zeytin çekirdeğinden biyoplastik yapıyorlarmış. BioLeave diye bir girişimmiş.
Evet, evet o çok ilginç gerçekten. Ya da şey vardı, Emir Belli diye genç bir girişimci çürümüş ıspanaktan kaşık yapmış.
Ispanaktan kaşık mı? Nasıl yani?
Bildiğin kaşık ama doğada çözünüyor ve hatta içindeki tohumlardan tekrar yeşerebiliyormuş.
Müthiş fikir. İşte tam atıktan değere bu olsa gerek.
Kesinlikle. Kaynağın vurguladığı da bu zaten. Yani sadece geri dönüştürmek değil, atığa yepyeni bir işlev, bir değer katmak. Düşük teknolojili görünen atıklar bile e, yenilikçi bir bakışla dönüşebiliyor.
Peki bu kadar etkileyici dönüşümler nasıl oluyor? İşin sırrı ne? Kaynak teknoloji ve verinin altını çiziyordu sanırım, değil mi?
Tam üstüne bastınız. Sensörler, nesnelerin interneti dediğimiz I O T, yani cihazların birbiriyle konuşması.
Hı hı.
Sonra büyük veri analitiği, yapay zeka, bütün bu teknolojiler sayesinde kaynakları daha verimli kullanıyoruz, atıkları çok daha akıllı yönetiyoruz.
Şu şehirlerdeki akıllı çöp kutuları iyi bir örnek o zaman.
Evet.
Kaynakta Barcelona, Amsterdam gibi şehirlerden bahsediyordu. Sensörler varmış konteynerlerde.
Aynen, doluluk oranını ölçüyorlar, ona göre de çöp kamyonlarının rotasını belirliyorlar.
Yani hem daha az yakıt harcıyorlar, maliyet düşüyor, hem de şehir daha temiz kalıyor. Veri resmen bu işin yeni petrolü gibi bir şey olmuş.
Sadece şehirlerde değil tabii, mesela tarımda kullanılıyor, hassas tarım diyorlar.
Nasıl yani?
Şey, sensörlerle toprağın nemini, besin değerini falan anlık ölçüyorlar, ona göre sulama, gübreleme yapıyorlar. İsraf minimuma iniyor.
Anladım.
Fabrikalarda da benzer şeyler var o zaman. Üretimdeki fireyi azaltmak için falan.
Tabii tabii akıllı fabrikalar dediğimiz konsept bu. Veri sayesinde üretimi optimize edip atığı en aza indiriyorlar. Veri her yerde yani. Verimliliği direkt etkiliyor.
Büyük firmalar da bu işin içinde anladığım kadarıyla. Şu Norveçli Tomra firmasının otomatları vardı mesela.
Evet, R V M'ler, geri dönüşüm otomatları.
Şişeyi kutuya atıyorsun, makine sana anında para veriyor. Dünya çapında milyarlarca ambalaj toplamışlar bu makinalarla.
İnanılmaz bir sistem. Türkiye'den de Arçelik örneği vardı kaynakta. Atık balık ağlarını, pet şişeleri falan kullanıp fırın çamaşır makinesi parçası yapıyorlarmış.
Vay canına. Hem atık azalıyor hem yeni ham madde kaynağı oluyor.
Kesinlikle. Bir de daha yerel, daha küçük ölçekli ama çok değerli girişimler var. Kaynakta Türkiye'den Narköy, Kırk Ambar gibi eko çiftliklerden bahsediliyordu.
Hı hı.
Onlar da kendi içlerinde kapalı devre sistemler kurmuşlar. Atığı minimuma indiren, doğayla uyumlu sistemler.
Belediyelerin de çabaları var sanırım. Kadıköy Belediyesi'nin kompost tesisi falan gibi.
Evet, kompost tesisi, atık getirme merkezleri, güneş enerjisi kullanımı, bunlar da yerel yönetimlerin katkıları.
Gördüğünüz gibi yani konuştuğumuz kaynak bize şunu gösteriyor. Atık aslında bir son değil. Doğru teknolojiyle, doğru bakış açısıyla yepyeni bir başlangıcın ham maddesi olabilir.
Aynen öyle. Döngüsel düşünce dediğimiz şey bu. Çöpü değerli bir kaynağa çevirme potansiyeli var.
Ve bu sadece çevre için iyi değil.
Tabii ki değil. Kaynak da bunu vurguluyor zaten. Ekonomik olarak daha verimli oluyorsun, kaynaklara daha az bağımlı kalıyorsun, hatta yepyeni iş alanları doğuyor.
İnovasyon ve veri odaklı düşünce tam merkezde yani.
Kesinlikle. Bu dönüşümün kalbi orada atıyor.
Peki, o zaman şöyle bitirelim. Tüm bu büyük projeler, teknolojiler, ilham veren örnekler güzel ama bir an durup düşünelim. Siz, yani bizi dinleyenler, bir birey olarak bu döngüsel ekonomiye nasıl daha yaratıcı, daha etkili katkıda bulunabilirsiniz?
Hmm.
Yani standart geri dönüşümün belki bir adım ötesine geçip bu duyduğunuz örneklerden ilham alarak kendi hayatınızda, kendi çevrenizde farklı ne yapabilirsiniz? Bunu hiç düşündünüz mü? Belki de üzerinde biraz kafa yormaya değer bir soru. Ne dersiniz? Kim bilir bir sonraki atıktan değer fikri belki de sizden çıkar.